Arkadaşlar biliyorsunuz ki Serhat'cığım nişanda makyajı yaptı ve herkes bayılmıştı. Ellerine sağlık tekrardan. O softluğuyla, doğallığıyla Gamze çok güzel çıkmıştı. Düğünde de inşallah kendisi bizimle olacak.
Tabii ki.
Ama bu sefer düğüne katılacaksın.
Eğleneceğiz. Katılacağım, bir de seninle beraber oynayacağız.
Nişana katılmadığı için nişan atmosferinden ve dedikodularından pek haberdar değil ama düğüne gelirken iki tane antidepresan, bir şişe de papatya çay alırsan sevinirim.
Altınım, altınım.
Altını zaten. <laughs> Söylememe gerek yok da onu ben şey yapmayayım dedim, değinmeyeyim dedim.
<laughs> Ayıp olmasın diye.
<laughs> Yok, onu ben düğünden önce 3 gün zaten story'de söylüyorum <laughs> genelde.
Yeni misafir. Herkese etiketliyor musun peki?
Tabii.
Ha.
Paylaşanlar eve gelip kaseti izlerken de tek tek ayrıca paylaşıyorum.
Harika bir gün.
Çeyrektir, gramdır, yarımdır. Ve düğünde o yemekler nasıl yeniyor, yaş pastayı nasıl yeniyor. Salonda herkes gitse bile saat gece 1'e kadar nasıl halay çekiliyor. Şu ana kadar gittiğin düğünleri tamamıyla unut. Ya sanat camiasıyla alakası yok bizim düğünlerin kesinlikle. Sen Serhat tabii Çırağan Sarayı'nda genellikle kanepelerin üstüne kürdan batırmalar alışık olduğu için bizim nişan...
Hayır ya, ben buyum ya.
Herkes öyle zannediyor biliyor musun? Ama Serhat cidden öyle biri değil. Tam bir lokel masası adamı.
Lokal masasındayım.
Ya. Bugün gündüz Hadiseyle de akşam benle, düşünün artık.
Çayım da burada.
Adamdaki bu gece yaşayacağı travmayı. <laughs> Bir saattir ona yengemlerin nesilleri falan anlatıyorum. İnşallah çıkışta acile gitmez.